Bu kişileri uzaktan nasıl tanırsınız? Yani aslında vardırlar orada sanki de görünürdürler ama duygularını pek hissetmezsiniz. Genellikle mantıki açıklamalarla ilerlemeyi tercih ederler. Daha böyle mühendis kafa gibi düşünün. Hep kendilerini bir mantıki bir referans noktası bulmaya çalışırlar. Ya da başka birinin bilgisinden yararlanarak bunu yaparlar. Çünkü içlerinde bu kendi duygularını fark etmekte zorlanırlar. Yani mesela ne yemek yiyeceksin dediğinizde işte ben patlıcan seviyorum demezler de patlıcanın işte bu restoranın çok iyi yaptığı bir şey olduğundan bahsederek ya dışsal bir sebep bularak bunu anlatırlar. Dolayısıyla aralarınızda o kişilerle böyle bir cam varmış gibi hissedersiniz. Onu görüyorsunuz ama duygusunu hissedemiyorsunuz. Daha çok yalnız kalmayı severler. İnsanlarla olan ilişkilerinde hep bir mesafe ve tedirginlik vardır. Kendi içlerinde kaldıklarında ise hayal dünyaları çok geniştir. Çok derin bir fantazi dünyaları vardır. Her şeyle ilgili olabilir bu. Kafalarında bir dünya, bir hayal kurarlar. O onlar için daha güvenli bir alandır. Bu şu gibidir. Kafalarında böyle biriyle ilişki kurduklarını da hayal ederler, konuştuklarını da hayal ederler. Ya da işte patronlarına söyleyemedikleri sözleri de kendi içlerinde canlandırırlar. Bir tür böyle senaryoları kafalarında çekip oynatırlar. Bu kişilerin temelde yaşadıkları zorlanmanın sebebi çocuklarında anneleriyle duygusal bir alışverişe çok girememiş olmalarıdır. Annenin kafasında bir gündem vardır ve çok orada değil gibidir. Ve çocuğun o çok ihtiyaç duyduğu, kendi duygusunun öteki tarafından aynalanmasına pek sağlayamamışlardır anneler. Dolayısıyla çocuk bir nevi saksıdaki çiçek gibi kendi kendine büyüdüğü bir evi vardır. Çok ait hissedemediği ve daha çok annesinin duygusunu önemsediği, kendi duygusunu terk ettiği bir çocukluk yaşantıları vardır. Bu da yetişkinlikte işte bu mekanik açıklamalar ya da partneriyle olan ilişkide daha çok onun duygusunu önemseyip ona hizmet eden yapısını çok görürsünüz.
Güvenli ilişkinin de aslında kendi duygularını ifade ettiklerinde işgal edilmeyeceklerini ve o duygunun orada kabul edileceğini gördükçe kaplumbağanın kafasını dışarı çıkarması gibi çıkmaya başlarlar o kişiler. Onların en büyük korkuları duygularının bir tür karşı taraf tarafından yutulacağı, yok edileceği endişesidir. Aslında o yüzden duygularını saklarlar, tamamen hissetmez değildirler. Psikoterapi sürecinde bu güvenli bağ sayesinde kişilerin içlerindeki duygunun keşfedilmesi, neyi istediklerinin fark edilmesi, hissediş kanallarının açılması sağlanmaya çalışılır.